Ben şimdi araba mı kullandım? Kullanmadım. Tesla Model X'e diyeceğim ki git bana para kazan. Ve yine geçilmez çizgisine rağmen sağa giriyor. Anladığım kadarıyla kaza yaptılar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Burada Full Self Drive'ın geldiği son noktayı, otonom sürüşün son noktasını sizlere göstereceğim. Bu videoyu Amerika'dan çekiyorum. Şu anda otomobilimiz Tesla Model X. Yazılımı da hemen göstereyim arkadaşlar. Versiyon 14.2.2.2 diye devam ediyor. Güncellemeleri yaptım ve geldiğimiz nokta önemli. Neden? Çünkü Türkiye'de Full Self Driving, otonom sürüşün gelmesini bekliyoruz. Avrupa ile beraber gelmesini bekliyoruz. 2026 bizim için sürpriz olabilir. O nedenle bizi ne bekliyor? Otonom sürüşte neler var? Bunları sizlere göstermek istiyorum. Sizden de bir isteğim var. Videomuzu beğenirseniz, video bittikten sonra yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Bu teknolojileri anlatmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Dostlar şimdi geldiğimiz noktada ön tarafta bir tane kamera var. Bu kamera birazdan yolculuk aşamasında çok işimize yarayacak. Güzel yerler göreceğiz San Francisco'dan. Şurada bir kamera bizi çekiyor. Bir tane de bu ekranı çekmesi için bir kamera ayarladım. Şimdi yapmam gereken şey sadece adresi girmek. Yani burada diyelim ki biz bir yere gideceğiz, bir restorana gideceğiz. Türklerin restoranları burada meşhur. Adresi yazdım. Ayağım pedalda değil ve otomobil şu anda duruyor ve bir yere park etmiş durumdayız. İşin güzel tarafı şuradaki Start Self Driving butonuna basınca gideceğiz ama yan tarafta hangi modda olduğunu seçebiliyoruz. Slot var, chill var, standart var, hurry var. Biz standardı seçelim. Hurry'e bastığımız zaman <laughs> hakikaten böyle tabiri caizse bir Türk gibi, yani çok aktif bir şekilde kullanıyor. O nedenle biz şimdilik standardı seçeceğiz ve hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Bakın şu anda park ettiğimiz yerden çıkıyor. Evet, gidiyoruz abi. Yolda çizgiler yok. Bu yol gidiş geliş olan bir yol ve gayet akıcı bir şekilde devam ediyoruz. Bu arada gittiğimiz yere de park etmesini isteyeceğiz. Yani yaklaşık 8 dakikalık bir yolculuğumuz var arkadaşlar. Bu yolculuğu hep beraber ben sizlere anlatacağım ve bu yazılımın ülkemizde gelmesi bence birçok konuda inanılmaz bir değişimi başlatacak. Neden diyeceksiniz? Herkes şunu merak ediyordu. Acaba Türkiye'de çalışır mı? Yani abicim senin şu anda gittiğin yollarda bak işte şu an bir stop sign, dur işareti var. Duruyor. Yani buraya gelen birçok Türk ceza yiyebiliyor. Çünkü bizde de dur işareti var ama çok durmuyoruz. Ama buradaki dur işaretinde durmazsan bayağı bir sıkıntı. O nedenle bunlara dikkat ediyor. Her yerde çizgiler vesaire net. Hani bizim ülkemizde böyle net bir yol olmadığında ne olacak diye sorular vardı. Arkadaşlar ne videolar var. Yani burada da belki karşılaşırız. Hatta park edeceğimiz yer efsane bir yer. Yani videonun sonuna doğru bir yere park edecek. Orası hakikaten çok fantastik bir park yeri. O nedenle ben ülkemizde çalışacağından şüphe bile etmiyorum. Yani yeter ki regülasyon açsın. Regülasyon dediğimde tabii ki resmi kurumlar. Dostlar burada önemli bir iyileştirme daha var. Daha önceki Full Self Drive videomuzu izleyenler vardır abi. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra Grok geldi. Bak burada bir tane çocuk var. Çocuk belki bu yaya Çocuk değilmiş bu arada. Uzak doğulu böyle minyon bir kişi olunca bak ne olur ne olmaz diye bakıyoruz. Yani onun keyfini bekliyoruz şu anda. Yok, geçmiyor, tamam dedi ve devam ediyor. Yani bir insan gibi hareket etmeye başladı. Yazılım gerçekten çok inanılmaz. Bir de şimdi anlatacağım Grok var. Şimdi Grok'u başlatıyorum. Merhaba Grok, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Yakınlarda teknoloji alışverişi yapabileceğim bir mağaza var mı acaba?
Evet, Pleasanton'dayız şu an. Yakında Best Buy var mesela. Dublin Bulvarı'nda 1,5 mil uzaklıkta ve açık. Buymore veya Video Only de yakın. Teknoloji alışverişi için ideal.
Oraya götürmek ister misin bize? Şu anda hemen bir kapatıyorum.
Tamam, Best Buy.
Bakın arkadaşlar, en büyük yenilik bu.
Şu an Best Buy'a gidiyoruz. 2,5 mil uzaklıkta. 8 dakika sürecek. İlk olarak Santa Rita Road'dan sağa dön.
Navigasyon değişti arkadaşlar. Yani en büyük yeniliklerden bir tanesi yapay zeka artık otomobile çok daha hükmedebiliyor. Ben değiştirmeyeceğim. Merhaba Grok, bizi lokanta restoranına götürür müsün?
Tamam, Best Buy rotasını iptal et.
Bak iptal etti. Tekrar beni istediğim adrese götürüyor. Arkadaşlar en önemli yeniliklerden bir tanesi buydu. Yeşil yandı ve ben artık o kadar alıştım ki yani ne kadar kullandığımı da sizlere göstereceğim ama şu yapay zeka konusu önemli. Abi yapay zeka ilk geldiğinde hatırlıyorsunuz, sohbet videosu çekmiştik. Ama otomobile hükmetmiyordu. Artık otomobilin kılcallarına girmeye başladı. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi ben diyorum ki ya karnım acıktı. Yani belki daha önceki sevdiğim yemeklerden eğer öyle bir sohbetimiz olduysa diyor ki sen bunu seversin, buraya gidelim mi falan. Şimdi bir tane Türk restoranı var, lokanta diye. Hani oraya gidelim dedim arkadaşlar ve beni oraya götürüyor. Ya da işte bir teknoloji alışverişi yapmam lazım diyorum. Aldığı puanlara göre etrafımdaki bütün işletmeleri buluyor ve bana bir tavsiyede bulunuyor. Şimdi bu neden önemli? Abi şuraya da yazsan olurdu vesaire. Haklısınız ama gidişat bu. Yani ben bugün bir direksiyonun karşısındayım. Yarın 2026'da özellikle bu arkadaşların biliyorsunuz robotaksileri var. Onlar çıktığında biliyorsunuz direksiyon yok. Sadece bir ekran, verdiğiniz komutlar önemli olacak. Bir kere buna hazır olmamız lazım. İki, olay sadece sürücülerin hazır olması değil. Bakın dünya değişiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İşletmeler de buna hazır olması lazım. Yani etrafımızda bir sürü otonom giden sürücü olacak. Bu sürücüler, <laughs> daha doğrusu yolcu olacak diyelim. Bu arada çok güzelmiş gerçekten etraf. Bu yolcuların ihtiyaçlarını karşılamaları için işletmeler olacak. Nasıl Google Maps'te bir işletmenin olması gerekiyorsa, önemliyse, yorumlar önemliyse yapay zekada da olması lazım. Aslında benim bu videoyu çekmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. İşletmeler bu yapay zekaya da hazır olması lazım. Özellikle de küçük işletmeler. Güzel bir Cybertruck'ta geçti. Şimdi yeniden sürüşe dönelim. Arkadaşlar yapay zekanın da dahil olduğu yeni yazılım hakikaten çok daha güvenli bir şekilde sürüyor. Şöyle ki FSD 14 ilk çıktığında ya çıldırmış gibi gidiyordu. Yani acayip gidiyordu. Hatta işte sarı yanıyor, kırmızıya dönmek üzere yardırıyordu yani, geçiyordu. Şunu fark ettim. Çok tepki toplamıştı çünkü. 14.2.2'de şu anda kullandığımız yazılımda Çok daha güvenli gidiyor. Etrafı çok ürkütmeden, mesela şu anda bir tane tasmasız köpek var sağ tarafta. Kamera onu görüyor mu? İnsanı görüyor ama köpeği görmedi. Hani olası bir sıçrar sıçramaz yola falan bunları hesaplayarak çok daha temkinli gidiyor arkadaşlar. Şu anda San Francisco'da Pleasanton diye bir yere gidiyoruz. Downtown, yani bir şehir merkezine gidiyoruz. Mesela ben bir insan olarak şu anda kontrolü devralsam bazı şeritlere hatalı giriyorum. Yani birkaç kere denedim. Yazılım benden çok daha iyi kullanıyor burada. Çünkü diyorum ki ya iki şerit varmış, ben soldan gideyim. Yok abi, mesela soldaki şerit sola dönecekler için, o da belli belirsiz. Bunları biraz karıştırdığım oldu ama bu yazılım hiçbir şekilde karıştırmıyor. Şimdi burası da çok güzel bir yer arkadaşlar. Çok eski bir şehir burası Pleasanton. Böyle kovboyların falan zamanından kalma herhalde diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü fontlara falan bakıyorum. Sağ tarafta Pleasanton Hotel var. Fontlar bile öyle. Burayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Kişisel YouTube kanalımda da buralar hakkında bol bol paylaşım yapıyorum. Şimdi bakın, böylesi güzel bir yerde, daha önceden atların gittiği yerde şimdi yazılım beni götürüyor. Bir nevi at gibi, ata da söylemiyorsun ne olduğunu. O seni götürüyor. Duracağı yerde nereye gideceğini falan biliyor. Ama şu yazılımın en son otomobili park ettiğini gördüğünüzde bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Oraya doğru yaklaşırken de bir yandan da güzel manzaralar izlerken ben yeni gelen bir özelliği sizlere göstermek istiyorum. Otopilot da kaç kilometre gittiğinizi gösteriyor. 14.2'den sonra geldi bu. Diyor ki versiyon 14.2'ye güncelledikten sonra sen diyor 1310 mil yol gitmişsin. Yani epey bir yol yapmışız. Neredeyse 2000 kilometre. Ve sen diyor bunun diyor 870 milini otopilotla gitmişsin. Full self drive'la. Yani aslında ben otomobilin çoğunu kullanmadım. Şu anda olduğu gibi gerçekten yazılım mükemmel bir şekilde gidiyor. Mesela burada giriş çıkışlar falan biraz hassas. Hiç sorun değil. Karşıdan şeridi taşan otomobiller oluyor. Hiç sorun değil. En önemli yeniliklerden bir tanesi bu. Bu benim hoşuma gitti. Onun dışında çok agresif değil artık. Daha temkinli sürüyor. Ha, agresif istersen şurada hemen modu değiştirip Hurry'e de alabilirsin. Şu anda Hurry'e aldım. Burada öndeki biraz yavaş mı? Hemen onu solluyor arkadaşlar ya da sağından geçtiği falan da oluyor. Ama genelde ne olur ne olmaz. Ben cezayım. Hatta bir tane polis arabası da geliyor. Şimdi park olayına dikkat ediyoruz dostlar. Bakın sağa döndü. Bak şuradan gideceğimiz yeri gördükten sonra diyeceksiniz ki tamam abi bu çalışıyor. Bak sola gireceğim. Karşıdan bir tane otomobil geliyor ve ben öyle bir yere gireceğim ki hakikaten birisine desem, gerçek bir şoföre desem şuraya gir, böyle bir gerilir. Bakın aracı bekledik. Acayip bir çukur var. Bu çukuru da hesaplıyor. Artık burada yol yok. Bak burada direksiyona bakın, yani bir delirme durumu var. Bakıyor sağa sola, ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Ve <laughs> normalde ileriye park edecekti. Burada bir park yeri bulunca geri geri buraya park ediyor. Abi bu olay bomba işte. Yani bu olay gerçekten bomba. Şu anda parkını da yaptı. Restoran da zaten arkamdaki binada bayağı güzel bir park yaptı. Ve direksiyonu toparlayacak. Bak en son biraz daha yaklaşayım dedi. Yaklaştı. Durmasını bekliyorum artık. Serbest bırakmasını bekliyorum. Mesela niye serbest bırakmadığına dair hiçbir fikrim yok. Tabii ki bu yazılım da gelişmeye devam ediyor.
Anladığım kadarıyla benim frene basmamı bekliyor herhalde. Frene bastım. Normalde frene basmıyorduk. Hatta birazdan göstereceğim. Oradaki park yerlerine genelde bırakıyordu. Sabah burada bir kahvaltı yaptık. Dostlar, geldiğimiz konu bu. Ben şimdi araba mı kullandım? Kullanmadım. Şimdi bir yandan evimize gidelim. Sonrasında yine otonom sürüş diyorum. Bu sefer park yerinden çıkıyor. Nasıl çıkacağını da çok merak ediyorum. Böyle bir etrafı algılamaya çalışıyor. Yani üzerinde bulunan bilgisayarda yapıyor. Bu bilgisayarlar bizim Türkiye'de kullandığımız otomobillerde de Tesla'larda da var arkadaşlar. Hardware 4 diye geçiyor ve şu anda bakın devam ediyoruz. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi önümüzdeki dönemde ne olacak? Yani ben versiyon 14.2.2'yi anlattım. Bunun 14.3'ü çıkacak. Bunun 15'i çıkacak. 15 çıktığında ne olacak? Şimdi buradaki heyecanlı gidişatta şu var. Artık şu direksiyonun olmadığı otomobilleri göreceğiz bu yıl. Robotaksi ile beraber. Bununla beraber bir de Uber'in rakibi olacak bir sistem devreye giriyor. Zaten denemeler başladı. Bir uygulama var robotaksi diye. Sen diyorsun ki gel beni götür. Seni alıyor, götürüyor ve hiçbir şekilde sürücü yok arkadaşlar. Tıpkı Google'ın yatırım yaptığı Waymo hizmetinde olduğu gibi. Ama burada önemli bir şey daha var. Ben belki de 2026'da bu otomobili Tesla Model X'e diyeceğim ki git bana para kazan. Yani git sen de bu paylaşımlı otomobillerin bir parçası ol diyerekten bu servise dahil edebileceğim arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu beni gerçekten heyecanlandırıyor. Çünkü otomobil sahipliği, paylaşımlı yolculuk, bunlar böyle burada hakikaten ciddi anlamda tartışılan konular. Google'ın Waymo sayısı inanılmaz arttı. İnanılmaz artıyor. Onunla beraber bir de Tesla'lar dahil olacak. Şu anda kullanmış olduğumuz yazılımda bunun yolunu yapıyor arkadaşlar. Biraz daha hızlı gidebileceğimiz bir yola gidiyoruz. Şu anda soldan bir araç geliyor. Burada karşıdaki kırmızı yansa da sağ müsaitse geçebiliyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz, eyvallah. Sağa dönemezsin demediği sürece biz kırmızıda sağdan gidebiliyoruz. Şimdi çıkar çıkmaz yardırıyor. Bu tepkiler de benim çok hoşuma gitti. Gerçekten biz artık birçok yolculuğu San Francisco'da tamamen otonom yapıyoruz. Bir de şunu fark ettim. Mesela elime telefonu aldığımda beni uyarıyordu. Bayağı sağlam uyarıyordu. İşte önüne bak falan diye. Hatta ceza falan alıyordum. Burada biraz daha idare etmeye başladı. Yani diyelim ki şu anda kamerayı kontrol ettiğim telefon var. Hani ben bu telefona böyle baktığım anda beni biraz uyarıyordu. Hatta şu aşamada bile yani o telefonu elinden bırak diyordu şuradaki kamera. Yeni yazılımda böyle biraz daha idare ediyor. Yani işte <laughs> bu bir sonraki aşamanın hazırlığı. Nedir bir sonraki aşama? Ben artık burada istersem uyuyabileceğim. Ya da koltuğumu biraz daha geriye çekip ne yapabilirim mesela? Çalışabilirim, işlerimi yapabilirim. Bunun hazırlığı. Yani hatta sınırı görelim. Biz şu anda kırmızı ışıktayız.
Şu anda ben hiç yola bakmıyorum. Elimdeki telefona bakıyorum. Hani ne zaman beni uyaracak? Hani şurada işlerimi yaptığımı, e-maillerimi falan takip ettiğimi düşünebiliriz. Bir yandan da ceza da yemek istemiyorum elde telefonla ama polisler falan da var etrafta. Hani beni uyarmıyor abi. Hatta hareket edeceği zaman şu an yeşil yandı. Ben bakmayayım yola. Bak normalde bayağı bir uyarması lazımdı. Benim gözüm hala telefonda ama beni uyarmıyor. Hatta yol dışında her yere bakıyorum. Mesela en büyük yeniliklerden bir tanesi bu. Hala uyarmıyor arkadaşlar. Hatta sola bakayım. Şimdi artık bir uyarı geldi. Ama bu uyarı daha önceden kısa süreliydi. Şimdi bayağı bir salmış durumda. Hani gidişat artık uyu, ne yapacaksan yap. Yani bana güven modunda. Peki ben güveniyor muyum? <laughs> Videonun sonunda biraz bunu konuşalım yorum aşamasında. Yani ben güveniyorum. Siz güvenir misiniz? Yani bir çocuğunuz olsa bu otomobile çocuğunuzu bindirip gideceği adrese bırakır mısınız? Siz yoksunuz. Yani sadece çocuğunuzu bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim oğlanı götür. Okuluna bırak. Yani bunu yapar mısınız? Açıkçası bana soracak olursanız ben yaparım. Yani bunun denemeleri de başladı. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Burada önemli olan Türkiye'de işte çizgilerin belli olmadığı. Bak çok güzel bir sahneye denk geldik. Otomobil durmuş, hemen sola geçti ve geçilmez çizgisine rağmen geçti. Ve yine geçilmez çizgisine rağmen sağa giriyor. Anladığım kadarıyla kaza yaptılar ve bu kadar basit. Yani karşılaşılan problemleri bu kadar basit çözüyor. O nedenle ben Türkiye'de çok rahat çalışacağını düşünüyorum. İtalya'daki bazı videoları <laughs> izledikten sonra Türkiye'de kesin çalışır diye düşünüyorum arkadaşlar. Video benden şimdilik bu kadar. Hem kişisel hesaplarımda hem de ShiftDelete.Net'te bu tarz teknolojileri, yenilikleri anlatmaya devam edeceğim. Sizden gelen etkileşimler bizim için önemli. Videomuzu beğenirseniz, yorum yazarsanız, fikirlerinizi paylaşırsanız çok seviniriz arkadaşlar. Şu anda yardırmaya da başladı bu. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşürüz. Araba kullanıyorum desem yalan olur. Öyle etrafı izleyeceğiz.